Selam arkadaşlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün Atlas'ta dörtlü beşli mükemmel ultiler atacağız.
Hepsini ez ve geç.
Takipte kalın. Rakipler şu şekilde.
Minyonlar doldu.
Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız mutlu olurum. Şöyle hemen birazcık pasifimi çalıştıracağım sadece. Amblem pasifini. Sürekli burada durmayı düşünmüyorum. Şöyle küçük bir hasar veriyorum. Çıkıyorum buradan hemen. Görüş almaya gideceğiz. Dolaşım oynarken sabit kalmayın. Adı üstünde dolaşım. Bakın burada. Ah be, yetişemedim. Bir saniyeyle bir. Bir şey olmaz bana. Bir şey olmaz kanka, korkma. Bir şey yapamazlar. Sen ölme ama. Sen ölme, bana bir şey yapamazlar. Tamam. Tamam, çık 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 çık. Maymun atlar, maymun atlar. Olsun, oyun başında olur. Oyun başında olur. Sıkıntı yok ama ölme rica ediyorum. Cypros. Ölme ben yokken. Şu hız botunu bir almam lazım erkenden. Hız botu başlayacağım.
İlk kan.
Aldın onu, onu aldın. Cypros bu tarafa gelemiyor musun? Kankacım. Cypros gelmen lazım da.
Arkadaşın katledildi.
Bunu aldım ben. Arkada. Evet, evet. Şunu almamız lazım. At beni üstüne at. Güzel. Bunu da alırız, alırız.
Düşman seri katile bağladı.
Ben alacağım bunu. Güzel. Ama Cavit gelsen. Bunun ultisi yok. Gir. Gir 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 gir. Bu da gitti. Devam.
Arkadaşın katledildi. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Aldık bunu da. Tamam. Tamam, güzel. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Daha ne yapalım ya? Daha ne yapalım? Bir insan bir Atlas'tan daha neler bekler? Ama bak, ben siz savaşmayın. Ben siz savaşmayın.
Yoldayım. Beni bekle.
Ben her şeyi yaparım size. Sadece ben siz savaşmayın.
Takımın kaplumbağayı katletti. Ulti kullanıma hazır. Rakip seviye 4 oldu.
Alacağım. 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 Sıkıntı yok. Atarım sıçrayı, acımam. Bir kişi bir kişidir. Ne fark ediyor? <laughs> Ölsün yeter ki. Yeter ki ölsün. Ama sen tehlikedesin.
Geri çekil.
Tehlikedesin. Çok belli, çok belli. Sana gelecekleri o kadar belli ki.
Tamam. Bana bir şey yapamazlar. Bana bir şey yapabileceklerini zannetmiyor. Aha, ulti açtı direkt. Cyclops çok arada kaldın. Öyle de yürünmez ki. Öyle de yürünmez ki.
Ulti hazır değil.
Gel buraya. Gel. Ah be. Çok kötü ulti attın. Çok kötü ulti attın Hanabi. O nasıl bir ultiydi? Aldık aldık aldık. Aldım aldım. İkisini de aldım. Onu da aldın. Çok güzel, mükemmel. Ben öleyim. Ben öleyim. Hiç sıkıntı değil. Dolaşım dediğin ölecek abi. Öyle ölümsüzlük bize göre değil. Ölümsüzlük bize göre değil. Hemen şöyle ayazımız bitti. Evet, Athena sonra fani zaman. Acele etmiyoruz.
Takımın bir kule yıktı.
Acele etmiyoruz. Fani zaman erkenden almayın. Bol bol ulti atacağım diye. Bol bol ulti atacağım diye fani zamanı erkenden almayın.
Geri çekil.
Ultim yok. Dikkatli oyna bak. Cyclops sen çok önde gidiyorsun kanka. Tamam be, alsın beni. Beni alsın, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aldık burayı. Aldık. Devam.
Arkadaşın katledildi.
Devam. Ultim yok ama.
Ulti hazır değil.
Nereye geliyorsun? Bak görün ama burayı. Burayı görmeniz lazım. Burayı görmeniz lazım. Aldın orayı. Aldın orayı. Aldın orayı Atlas. Hadi Hanabi. Hadi Hanabi. Aldık burayı. Aldık burayı. Aldık aldık aldık. Aldık. Sıkıntı yok. Onu da alırsın. Onu da alırsın. Al onu, kaçırma. Ah be hatta. Aha vur bir tane daha, bir tane daha. Mükemmel. Mükemmel. O da öldü. O da öldü. Cyclops onu salmaz diyecektim de. Saldı. Tamam olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben neticeye bakarım. Hatice değil netice. Ultiyi belki biraz daha bekletebilirdim. Belki ama bu sefer de şeye geleceklerdi. Kaplumbağaya çalmaya deneyeceklerdi. Kaplumbağaya çalmasınlar da. Ben ölürüm. Hiç problem değil.
Saldır!
Ulti at ona. Aldın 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 aldın. Bir şey yapamaz. Bir şey yapamaz. Ah be, kayması bozuyor. Kaydı ya. O benim şeyden, ultiden çıkarıyor. Devam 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 devam. Ben stunlayacağım. Bir daha stunlayacağım. Devam devam. Devam. Bunu sülük gibi yapışacağız. Devam. Bırakma. Bırakma. Güzel. Hadi. Alucard gel buraya. Alucard. Gir. Ah be, girseydin. Girecektim. Tamam, base'imizi atalım. Hatta şuraya bir yardım edelim. Al bunu, al bunu.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel Alucard. Ama yok, tamam, çık. Çık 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 çık. Alırlar bizi, alırlar. Alırlar. Kankacım çok kalabalıklar.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok kalabalıklar.
Toplan.
Yok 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 yok. Al, çık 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 çık.
Geri çekil.
Öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama işte güzel aldım da. Güzel aldım da. Cypress öyle girilmez ki. Az benim hamlemi bekleyin. Benim hamlemi beklemezseniz bir şey yapamazsınız. At onu kule altına.
Buraya kadar.
Alırsın onu. Alırsın onu, kaçırma. İyi bari, iyi iyi iyi. Kötünün iyisi, kötünün iyisi. Kötünün iyisi.
Takım arkadaşın katledildi.
Alucard'ı öne geçirdik. En önemli detaylardan biri bu. Alucard önde arkadaşlar. Şimdi fani zamanımızı alıyoruz. Sen geleceksin, mavi şey mi çalacaksın?
Kaplumbağa tatili.
Nereye gitti? Yapış, yapış, yapış.
Kuleniz yıkıldı.
Yapış. Gel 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 gel. Gel, devam devam, öldü bu. Öldü bu. Bu öldü. Güzel. Var mı daha?
Bir düşmanı katlettin.
Gir gir gir, geliyorum. Gir. Ah be abi, ona öyle önden girilmez ki.
Düşman seri katile bağladı.
Paquito'ya önden girilmez ki. Paquito'ya önden girilmez. Alucard bana gelmen lazım. Bana. Bana. Oyna oyna oyna, ölür ölür ölür. Şansı yok, şansı yok. Tamam, atsın o, atsın ultiyi. Evet, yapış yapış yapış. Ben bunu oyalıyorum. Ben bunu oyalıyorum. Devam. Stunlayacağım. Ultim geliyor.
Kuleniz saldırı altında.
Gerekirse kaçarım. Sıkıntı yok.
Kana susamış.
Kimse yok mu? Kimse yok mu be? Hanabi buraya gelsen alırdık. Hanabi buraya gelsen alırdık burayı. Ya size dolaşım farkı yaratmışım. Ne güzel. Rakip Tigreal'e bakın. 1-6-7. Burada beni yalnız bırakmaman lazım. Midi vermeseydin keşke.
Kuleniz yıkıldı.
Şimdi bu burada. Bunu biliyoruz burada olduğunu.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Tamam. Ultim yok. Dikkatli. Ultim yok. Bekle.
Hazır değil.
Gir gir gir, öldü o. O da öldü. Aldım bunu. Bir kişi bir kişidir. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gir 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 gir. Sıkıntı yok. Bu da gitti. Beni atma. Onu da aldın. Aldın. Kovalarım ama ha, önüm. Gir Lord'a. Lord'a gir. Lord'a gir. Saldır Lord'a. Ver bana ölümsüzlük ver. Şöyle bir çalıya pusalım. Gelen giden olur belki. Ben base'imi atıyorum. Bak beni bekleyin. Lord'la birlikte mükemmel ulti atacağım. Mükemmel ulti atacağım. Bekleyin. Sadece beni bekleyin. İzleyin arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz beğenip yorum yapıp abone olursanız mutlu olurum. Hemen şöyle Lord'u takip edeceğiz. Ama bana yakın oynamanız lazım. Ana be. Dur önümde. Tamam. Gel. Ama ben bu adam öldü. Bekle. Bekle. Ama burada kimse yok değil mi? Benden başka kimse yok. Şu iki tanesi yukarıda.
Düşman katledildi.
Ama buraya gelmeniz lazım. Ama artık gelin. Artık gelin. Ama artık gelin. Hadi Cavit. He, bu ya. Lord'u boşuna sattınız. Ben Lord'da çok güzel bir ulti atacaktım. Yine attım aslında. O kötü ulti atmadım ama daha iyi ulti atacaktım. Abo ölürüz, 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 öldük. Ölürüz değil, öldük.
Katledildin.
Siz benimle niye oynamıyorsunuz? Elinizde Atlas var. Elinizde Atlas var. Gözünüzü seveyim. 5-4-18 oynuyorum. Midimiz 3-7-5 yine. XP'miz 4-4-3. Mid ve XP'den nasıl daha fazla killim var? Şöyle bir maçta. Aha yakalandı. Ama ultisi yok. Ultisi yok. Çok güzel. Onu da alırsın. Kovala alırsın. Aha yok. Tamam ölme. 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 Yetişebilir miyiz? En güzel şey Hanabi'nin pasifi. Yok, yetişemeyeceğiz.
Arkadaşın katledildi.
Adamlar sağdan soldan yarıyor. Bu maçı da vermesek.
Güzel. Alucard'ımız vuruyor. Aldım bunu da bıraktım. Al kile. Tamam.
2'de 2.
Şu Lord'u almamız lazım. Lord'u aldıktan sonra benle oynamaları lazım. Benle oynamadıkları sürece hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok. Ölümsüzlüğüm de geldi. Buraya bir de gardiyan alacağım. Gardiyan mı alalım? Bakıyorum. Evet. Gardiyan en güzel gardiyan yakışır.
Yoldayım. Beni bekle. Hadi Lord'u alalım.
Lord'u almamız lazım. Kankacığım sen oradan çıkıp
Geri çekil.
Alucard onu alır bence ama. Çok güzel. Çok güzel.
Seri katil.
Gir Lord'a. Gir Lord'a. Tamam. Güzel. Of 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 of. Al burayı, al burayı, al burayı. Al burayı, kaçırma. Çok güzel ulti attım ama yine kaçtılar. Diyecek bir şey yok. Diyecek bir şey yok. Aha yakaladın onu, yakaladın onu. Kovala, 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 kovala. Kovala, nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Üstteki, üstteki, üstteki. Evet üstteki. Gir, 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 gir. Çok güzel. Hanabi senin orada ne işin var diyeceğim de çok önde. E olsun, olsun. Olsun. Ultim hazır.
Ulti kullanıma hazır.
Şuraya yetişsek iyi olurdu.
Takımın bir kule yıktı.
İyi bari Cahit bunu düşündü. Cahit bunu düşündü. Evet, evet, kimse yok ki. Kimse yok ki. Al onu, al onu Cahit. Ben burada bunu oyalıyorum. Devam, devam. Bu da gitti. Çok güzel. O boş ulti atacak. Hızlandırdım. Benim ölümsüzlüğüm var. Ölümsüzlüğüm var. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama öldük. Ah Hanabi, ah Hanabi burada olman lazımdı. Hanabi burada olman lazımdı. Gerek yoktu burada ölmene. Ne gerek vardı burada ölmene? Neyse, oyun birazcık daha uzadı. Oyun birazcık daha uzadı. Oyunu alacağız. Oyunu vereceğimizi düşünmüyorum ama yani birazcık daha dikkatli olunması lazım. Yani biterdi. Bence şu an bu oyun bu Lord'la birlikte biterdi. Alucard'ımız güzel. Diğerleri de idare ediyor. Yani böyle bir Cypros'umuz idarenin altında ama karakter güçlü. Karakter Cypros şu an çok güçlü. Taşıyabilecek bir kahraman birlerden biri. Ama birazcık bilmek lazım tabii. O aradaki mesafeyi korumak gerekiyor.
Ulti kullanıma hazır.
Gir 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 gir. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Atsın ulti. Atsın ulti. Ah be, ben kötü attım. Ben kötü attım. Devam devam. Bitti oyun. Bitti oyun. Bak burada. Al bunu. Al bunu. Bitti oyun. Gel mi de. Gel mi de. Ultiyi çok kötü attım. Çok kötü ulti attım ama bitti. Hop. Bunu da alalım. <laughs> Arkadaşlar. Dolaşımın farkı. Dolaşım farkı böyle bir şey. Ben bu takımı bu hale getiren benim. Bu sefer şey yapmayacağım. Mütevazılık yapmayacağım. Bu takımı bu hale getiren benim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız mutlu olurum. Hemen skor tablosunu gösteriyorum. Çok kill aldığı için büyük ihtimalle şeye geçti. Alucard'da aldı MVP diyecektim ama yok. Yani. Yiğidi öldürdüler, hakkını verdiler. Yiğidi öldürdüler, hakkını verdiler. Yeri geldi öldük. Yeri geldi cefakarlık yaptık. Yeri geldik <laughs> adam öldürdük. 11.7 ya. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.